E-okul sistemi üzerinden tasdikname nasıl verilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Bunun için yapmanız gereken öncelikle öğrenci işleri bölümünden öğrenci numarasını girerek öğrencinin sayfasına girilir. Ayrılma işlemleri bölümünden kendi isteğiyle örgün eğitim dışına çıktı seçilir ve kaydedilir. Ve son olarak yazdır butonuna tıklanıp tasdiknamenin 3 nüsha çıktısı alınır ve işlem bu şekilde tamamlanmış olur. Sizler de vermiş olduğumuz bu 3 adımda tasdikname alma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E-okul ile ilgili merak ettiğiniz soruları kanalımızda yayınladığımız videolardan bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.